Arkadaşlar merhaba. Tarihocan YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber AYT deneme serimizin 11. videosuyla, yani 11. denememizle karşınızdayım. Hiç durmadan deneme 11'in ilk sorusuyla başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci soruya baktığımızda 751 yılında yapılan Talas Savaşı'nda Müslüman Arapların yanında yer alarak Çin'in yenilmesinde etkili olan devlet aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Bundan dolayı zaten kendileri Müslüman olan bir boy Karluklular. Sonra gidip ne yapıyorlar? Orta Asya'da Karahanlıların devleti de kuruluyor. Onların Müslüman olmasında etkili oluyorlardı. Talas Savaşı'nda Çinlerin mağlup olması için Müslümanlara yardımcı olan devlet Karluklulardır diyoruz. AYT net bir bilgi diyoruz, çıkar diyoruz, gelir diyoruz. İkinci sorumuza geçiyoruz. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde din ile ilgili kavramlar arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Balbal neydi arkadaşlar? Ölülerin öldükten sonra mezar taşlarına verilen isim Orhun Abideleri, zaten günümüzde Moğolistan sınırları içerisinde bulunan. Yu dini kavram içerisine girer çünkü dini bir cenaze törenidir. Şaman o dini böyle uygulayan, prensiplerine göre anlatan, o dönemde yaşayan kişilere verilen isimdir. Kurgan bildiğiniz gibi mezar, o da dini terimin altına girer. Fakat yargucu yargıçtan gelir arkadaşlar. Hani İslamiyet öncesi Türk devletlerinde arkadaşlar hani yargıya başkanlık eden hakimlere verilen isimdir diyoruz. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuza baktığımızda arkadaşlar, Mekke ve Medine'ye hakim olan ilk Türk İslam devleti aşağıdakilerden hangisidir? Soru bu şekilde de gelebilir. Hicaz bölgesine hakim olan ilk İslam devleti, Türk İslam devleti aşağıdakilerden hangisidir? Türk kelimesini unutmayalım. Arkadaşlar Hicaz bölgesine yani Mekke, Medine'ye hükmeden ilk Türk İslam devleti D şıkkındaki Ihşitler, diğer adıyla Akşitler oluyor. Zaten Mısır'da kurulan 4 tane büyük Türk İslam devleti vardı. Bunlar nelerdir? Tolunoğulları, Eyyubiler, Memlükler, Akşitler yani Ihşitler olarak da geçiyor. Akşitler Hicaz ve Medine'ye, Hicaz bölgesine hükmetmişlerdir diyoruz. Dördüncü sorumuza geçiyoruz.
Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı komutanlar tarafından kurulan beyliklerden hangisi Güneydoğu Anadolu bölgesinde kurulmuştur deniliyor. Biliyorsunuz Malazgirt Meydan Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun Türkleşmesi için bir politika yayınlıyor Alparslan, Sultan Alparslan. Komutanlarına diyor ki fethettiğiniz yerler sizindir. O zaman Saltuk Bey, Artuk Bey, Danişmentli Gazi Ahmet Bey, bunlar arkadaşlar fethettikleri toprakta kendi beyliklerini kuruyor. Soruda da bize diyor ki Güneydoğu'da hangisi kurulmuştur? Arkadaşlar Mardin, Batman, Diyarbakır çevresinde kurulan Artuklar, yani Güneydoğu Anadolu bölümünde kurulan Artuk Bey'in öncülüğündeki Artuklardır. Önemli eserleri Malabadi Köprüsü var. Sonra Mardin'de birçok medrese var. Zinciriye Medresi var. Hatuniye Medresesi var. Bu Ulu Camileri var. Harput Ulu Cami. Bunlar hepsi Artukların bıraktığı eserlerden biridir. Çaka Beyliği İzmir çevresinde, Mengüceklerle Danişmentler İç Anadolu yani Tokat, Niksar, Sivas çevresinde kuruluyor. Saltuklar Erzurum'da kuruluyor. Bunu da bu şekilde bilelim diyoruz. 5. sorumuza geçiyoruz. Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni büyük oranda ilk sağlayan ve İstanbul kuşatan ilk Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Sultanül İklimi Rum, Rum ülkelerinin sultanı veriliyor kendine. Yani eskiden Anadolu'ya Rum deniliyormuş. O yüzden bu ünvan veriliyor. 2023 AYT'de banko gelen bir soruydu. Bu soruyu yazmıştık daha önce. Arkadaşlar bu ünvanıyla bilinen padişahımız 1. Beyazıt. İstanbul'u fethetmeye kalkan ilk Osmanlı padişahıdır kendisi. Yıldırım Beyazıt arkadaşlar sonra Ankara Savaşı oluyor. Timur'la savaşıyor. Timur Ankara Savaşı'nda Beyazıt'ı yeniyor. Esir düşüyor Yıldırım Beyazıt. Çocukları zamanına Osmanlı Fetret Devri içerisine girmiş oluyor. Taht kavgaları yaşanıyor. Yıldırım Beyazıt'a atı çok hızlı sürdüğü için Yıldırım unvanı verilmiştir. Hatta bir gözü kördür. Neden? Atı hızlı sürdüğü için taş parçasından bir gözü kör olmuştur. Yıldırım Beyazıt'ın bu bilgileri de ekleyelim. İleride lazım eder diyoruz. Altıncı sorumuza geçelim arkadaşlar. Altıncı sorumuza baktığımızda padişaha ait fermanlara tuğra çeken, iç ve dış yazışmalara bakan ve fethedilen arazileri tahrir defterine kaydeden divan görevlisi aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi sadrazam neydi arkadaşlar? Padişahtan sonra gelen en yetkili kişi. Kazasker, kadı ve müderrislerin atamasını yapan, adaletten, dinden, bu tarz şeylerden sorumlu kişilere verilen isimdir arkadaşlar. Sonra defterdar var. Mali işlerle sorumlu olan kişidir. Şeyhülislam neydi arkadaşlar?
Dini uygun bir şekilde yaşanılması için hani bununla ilgili sorunlarla ilgilenen kişiye Şeyhülislam deniyor. Sorumuzun cevabı tahrir defterini kaydeden divan görevlisi D şıkkındaki nişancı. Al sana AYT net bir bilgi sorusu. Gelir mi? Banko gelir. Daha önce mutlaka gelmiştir böyle sorular. 7. soruya bakalım. Mustafa Kemal'in yaşımın küçük olmasına rağmen bu savaşta katılmayı çok istedim. Az daha gönüllü birliklerin arasına katılıp gidecektim dediği savaş aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Mustafa Kemal bu savaş başladığında daha henüz 15 yaşındaydı. O zamanlar askeri okuldan arkadaşlar bu savaşa katılmak için okuldan kaçmayı denemiş. Fakat kaçmamış. Bu savaş yani çok katılmak istediği savaş D şıkkındaki Dömeke Meydan Muharebesi'dir Yunanlarla yapılan. O dönem bu savaşa katılmayı çok istemiştir arkadaşlar Atatürk, fakat katılamamıştır. Sonra tarih sahnesinde ilk defa Mustafa Kemal Atatürk 31 Mart vakasıyla ilk askeri başarısını ise Trablusgarp Savaşı'nda alacaktır diyoruz. 8. sorumuza geçiyoruz. Ulusu Temsilciler Kurulu ve milli mücadele etrafında toplamak amacıyla İrade-i Milliye Gazetesi'nin çıkarılması nerede gerçekleştirilmiştir? Daha bir önceki denemede bahsettik. İrade-i Milliye Gazetesi çıkartılıyor. Neden çıkartılıyor? Milli mücadelenin tüm ülkeden haberdar olunması için çıkartılıyor bu gazete. Ne yapılan bütün kararlar oradan yayınlanıyor. Halkı bilinçlendiriliyor. Milli mücadeleyi kazanmak için İrade-i Milliye Gazetesi Sivas Kongresi'nde çıkmış oluyordu arkadaşlar. Bu tarz sorular AYT banko sorulardır. Lütfen dikkatli dinleyelim. 2x'e almayın. Zaten 2x hızında sizlere anlatmaya çalışıyorum. En kısa halde öğrenin diye. 9. sorumuza baktığımızda Kurtuluş Savaşı sürecinde Tekalifi Milliye emirlerinin yayınlanması hangi savaşın öncesinde gerçekleştirilmiştir? Gidiyoruz, 1. İnönü Savaşı'nı kazanıyoruz. 2. İnönü'yü de kazanıyoruz. Fakat Eskişehir Kütahya Savaşı'nda yeniliyoruz. Tabi o sıralar Atatürk Maarif Kongresi'nde orada eğitimle ilgili bir kongre katılıyor. O savaşta yeniliyoruz arkadaşlar. Sonra bu savaşın umutlanan Yunanlar topyekün saldıracak. O zaman Atatürk Tekalifi Milliye emirlerini yayınlıyor. Ne diyor? Her evden bir çift çorap, bir çift ayakkabı, üst, baş, yemek isteniliyor. Halklar arabalarının belli bir kilometre Askerlere yardım yapılmasını, cephelere taşınmasını sağlamak için emirler yayınlanıyor. Topyekün saldırmamız için hazırlıklar yapılıyor arkadaşlar. Bu emirlerin yayınlanması Sakarya Meydan Savaşı öncesinde oluyor. Zaten Sakarya Meydan Savaşı'nda topyekün savaşıyoruz. Bu savaşa Melhame-i Kübra yani Büyük Kıyım ismi veriliyor arkadaşlar. O kadar insan öldüğü için. Bu savaşı kazanıyoruz. Atatürk Gazi ünvanı alıyor. Mareşallik ünvanını Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra alıyor. Bunları unutmayalım diyelim. Zaten milli mücadelenin son savaşıyla Büyük Taarruz'da Yunanları çıkarıyoruz. Artık anlaşmalarla Lozan'a doğru gidiyorduk. 10. sorumuza geçelim. 10. sorumuza baktığımızda 1925 yılında Diyarbakır'da başlayan Cumhuriyet rejimi ve laikliğe çıkan ilk ayaklanma aşağıdakilerden hangisidir? İngilizlerin desteğini alan Şeyh Said Diyarbakır'dan ayaklanmaya kalkışıyor 1925 yılında. Tabii çoğu kaynakta, bazı kaynaklarda yani haklı veya bazı kaynaklarda haksız olarak geçiyor. Tabii ben bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Çünkü Cumhuriyete ve rejimine karşı ayaklanma başlatılıyor ve rejim değiştirilmeye çalışıyor. Bu isyanımızın adı zaten Şeyh Said isyanıdır arkadaşlar. C şıkkındaki Şeyh Said isyanı bastırılıyor. İstiklal mahkemelerinde Şeyh Said idam edilmiş oluyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin laiklik rejimine karşı ve cumhuriyetçilik rejimine karşı çıkan ilk isyan olarak biliniyor diyoruz. Denememizin 11. denememizin 10. sorusuyla bu videoyu burada bitiriyoruz. Tarihocan YouTube kanalıma abone değilsen abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, ayrıca beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmuyorsun. 12. denemede görüşmek dileğiyle, kendine iyi bakıyorsun.